Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biraz buruk bir başlangıç oldu. Çünkü bugün Rüzgar hasta. İyi misin peki?
Hasta demek hasta değil de boğazım ağrıyor biraz.
Biraz burun akıntısı var, biraz boğaz ağrısı var. Biz ne yapıyoruz? Erken önlemimizi alıyoruz. Bugün Rüzgar'a sıcak bir çorba, pekmezler, ateşini kontrol etmeler.
WhatsApp'ta adını Şifacı Ana yazacağım.
Şifacı Hanım'ı. Neden böyle bir şey yapıyorsun ki şu anda? Öncelikle şimdi bir hasta yatağıyla başlıyoruz, tamam mı?
Bana kalırsa önce ateş... Ha, hasta yatağı.
Önce hasta yatağı hazırlayalım.
Tamam. Okey.
Hasta yatağı şart çünkü bütün gün burada sıkılırsın diye düşünüyorum ama...
Al vitamin.
Hayır, ağzın ağzı olmaz vitamin.
<laughs>
Bekle, sana ayrı elma. Sana bugün var ya, seni meyveye doyuracağım, vitamine doyuracağım. Sen hiç merak etme. Şimdi yatağı hazırlamaya gidiyoruz. İçeride en azından televizyon var. Biraz televizyon izler. Değil mi?
Olur. Evet.
Nerede çocuk, nerede çocuk?
Evet.
Olur.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bu arada Rüzgar hasta olduğu için Rüzgar canım kardeşime destek olmak için lütfen yorumlara Rüzgar'a geçmiş olsun dileklerinizi şimdiden kabul ediyorum. Alın.
Arkadaşlar, Rüzgar'a geçmiş olsun dileklerinizle
<laughs> Sen ne yapıyorsun öyle?
Gelsin yine.
beraber Rüya'nın bana yardım etmemesine destek olmak isteyene. Buraya hiç yardım etmiyor ya. Hiç elini taşın altına hiç koymuyor bu ya.
Buralara düşsen.
Annem böyle değil, senin üstüne kalk ya. Kalk, kalk. Hadi önce birazcık yatağı büyütmemiz lazım. Sen şöyle geç anneciğim, hiç yorulma.
Evet.
Yavrum geç karşıya Allah için. Azıcık yardım et ne olur.
Rüyacığım çok yardımcı oluyorsun. Bu kadar yorma kendini ya.
Ah, işte bu. Açtık burayı. Ve içinden uzun zamandır aradığım tokam çıktı. İyi ki Rüzgar'ın hastalığı sayesinde şunu da şöyle takalım.
<laughs>
Ben de şu yastığı kaldırayım.
Ay anne.
Ay çok iş yaptım ya.
Ya gerçekten bu kadarını hiç annem şey yapmadın ya. Vallahi.
Evet, hasta yatağına.
Sen de çok iyi bir annesin. Ama kabul et. Ben de her şeyi toplayan çok tatlı bir çocuk.
Kesinlikle annem çok. Ya yavrum garibim kendi yardım ediyor. İki kat yapsan olur.
Kendi Rüzgar'cığım sen otur az.
Otur annem otur, biz hallederiz.
Bak bak bak.
Kumandayı da al.
Dans ediyor burada. Dans ediyor. <laughs>
Ne olur yardım et, ne olur, ne olur. Şimdi gel anneciğim, hazır.
Hazır.
Muhteşem bir yatak hazırladım. Rüzgar yatar mısın böyle anneciğim?
Evet.
O kadar güzel ki tam bir hastane yatağı. Hani var ya, hastane yataklarında böyle kalkıyor, iniyor falan filan.
Evet, hastane yatağı.
Bunda da aynı şey var.
Bu nasıl kalkacak?
Yat, bak izle. Yatak biraz başucunu kaldır. Hem de sesle çalışıyor bak. Kalktı, gördün mü?
Yatak. <laughs>
Şimdi geri yatır. Bak şimdi izle. Yatak komple yatması lazım. Sen komple.
Yatak bir şarkı söyle bize. <laughs>
Bak.
Ben nereden
Tamam tamam hadi çık oradan.
Evet.
Çık çık çık.
Arkadaşlar Instagram'ımı takip edin.
Gel hani arkaya doğru. Evet.
Sakin ol, ne oldu?
<laughs> Sakin ol kızım.
Şimdi ne olur altı üstü bir yatak oldu.
Çok yoruldum. Çok havasız orası.
Şimdi neyle başlıyoruz? C vitamini deposu.
C, C.
Bence bir ateşini ölçün bu çocuğun.
Bir şey söyleyeyim baba
Ateşini ölçelim, doğru.
Aynen.
seni yemesi lazım.
Neden?
C vitaminisi ya, C, C, C.
<laughs> Devam et. Hayır, bu espriyi duymak istemiyorum.
Bu espri yapmış olmalısın ya.
Hadi.
B vitamini ile R vitamini de bizde var zaten.
Kaldır bakalım.
Evet. Ateşimize bakalım.
Kapat. Gıdıklandın mı birazcık? Rüyacığım dur.
Rüyacığım biraz sakin.
Kaldır bakalım.
Sakin, kardeşine birazcık hassas davranmak zorundayız.
Çok tatlı ya. Bazen dayanamıyorum böyle yanaklarımı mıncırasım geliyor.
<laughs>
Ama yapamıyoruz işte.
Şimdi hiç kıpırdamadan böyle beklemen lazım, tamam mı? Sen de kıpırdatma ki Rüya. Ateşi doğru ölçelim.
TRT çocuğu da açın bir izleyeyim şuradan.
Neyse çocuğu da açın bir izlesin şuradan.
Bu da sürekli keyifte
T, çocuk.
<laughs>
ya. Bir dur bir dur. Ha, öttü.
Öttü.
Hangisi?
Tıt, tıt, tıt.
Bu mu?
Hangisi?
Aa, bu kapanmış komple. Bakayım mı? 35.8, sıkıntı yok. Bu kapanmış, bunu baştan açmamız lazım.
37.8. Baba.
30, 35, 7 demedim.
Evet, 35.8 dedin.
Evet.
Yalnız o mavi olan bazen yanlış ölçebiliyor. Kırmızıyla da bir ölçebilir miyiz?
Evet, kırmızıyla da bir daha bakalım. Kaldır.
Hatta bir de şey olan vardı. Ha, kızıl ötesi olan.
Getiriyorum, onu da getiriyorum. Kapat.
Yeşil, yeşil,
Kızıl ötesi.
Aynen.
yeşil turuncu falan vardı.
Evet, bir teyit edelim şimdi en azından gerçekten şey mi?
Şimdi bunun önüne bakıyoruz.
Ona bakalım.
Kızıl renkli tişörtüm ötesini görürüm.
Bu yanlış onda bir yanlışlık var bence.
33,5 diyor. Aa,
45 yazıyor. Ateş için.
vücut da değil çünkü yüzeydeymiş ha.
Yüzeyde mi? Ha.
Aa, bunun şarjı bitiyor. 36,1 diyor.
Şarjım bitiyor.
Piu piu.
Ha, tamam.
36 bir. Öbürü kaçtı? 35.
35,8.
35 8.
Sıkıntı yok.
Evet, bir de bunu bekleyelim bakalım.
Bir de bunu bekleyelim son olarak. Sonra başlayalım pekmezlere.
Üzülme.
Evet, bu da öttü.
Evet, geldi.
Kızıl kızıl tişörtüm ötesi görürüm.
Buna bakalım.
Hadi beni getirin, rüzgarı ölçelim.
Ne diyor? Ne diyor?
35.9. Ne oldu onun esprilerine ya?
30 bilmiyorum.
Çok eğleniyorduk biz onunla. Böyle soğuk buz gibi espriler.
Aynen. <laughs>
Montları giydik yani.
Evet, gördüğümüz üzere çok bir şeyimiz yok.
Ateşlik bir şey yok.
Ateşimiz yok. Biraz bir burun akıntısı ve boğaz ağrısı var.
Evet. Burun akıntısı için yapabileceğimiz bir şey yok. Burun akıntısı için spreyimiz var. Getiriyorum hemen burun spreyini, fıstık fıstık yapıyoruz.
Tamam. Evet, burun spreyimizi.
Evet, geldim. Rüzgar hazır mısın? Şimdi ben bunu fıslattığımda
Bu doktorumuzun verdiği rüzgar için arkadaşlar. Evet. Bu burun açıcı.
Hayır, bu sayılmaz. Çünkü ben böyle öne ittirdim.
neden? Nefesini verdin mi? Tamam, bir daha yapıyoruz.
Hı, tamam.
Hayır, öne ittirdim.
Tamam.
Tamam.
İttirme şimdi. 1, 2.
Evet.
Anne rüzgarı kalın giydirelim.
Bir tane daha.
Ben istemiyorum.
Soğuk espri yapıyorum.
Gözleri bir şey.
Tamam, bu ama bu burnuna
Ay.
Buz gibi buz.
yaptık, buna yapmadık. Burun. Bu burun kaldı. Bu burun kaldı, bu burun kaldı.
<laughs>
Bu burun kaldı. Oğlum dur. Düz durmayınca gelmiyor.
Allah!
Geldi bana.
Geldi mi?
Geldi.
Geldi mi?
Geldi mi sizce?
Gelmiş gelmiş aynen.
Gel.
Ağlayacağım.
Niye ağlayacaksın ya?
<laughs>
Anne.
Aa!
Çok sinirli.
Ne oldu şimdi? Tamam tamam peki.
Hastalanınca sinirli oluyor Rüzgar birazcık.
Tamam sakin.
Evet. Tamam, ateşe baktık, burun spreyimiz. Tamam, şimdi sırada ne var?
Boğaz ağrısına iyi gelecek muhteşem bir çorba var. Ve de kozalak pekmezi getiriyorum. İçinde inşallah içer.
Rüzgar Bey, bir adamın size selamı var.
Hangi Cem?
Sivilce.
Ay, ateşi de yok ki, soğuk esprilerle ateşini düşürmeye çalışıyorsun diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Geliyor, geliyor.
Hayır hayır, ben de yapma. Ben de bak. Ben de bak yapıyorsun onu.
Şifacı ana geliyor.
Ben bugün sabah hep söyledim bak. İçinden.
Böyle böyle mi yapmış?
Çünkü dudaklarına değiyor. Silerim ben şimdi, bir şey yok, gel. Gel anneciğim gel.
Bakterilerini
Evet.
Bak bu bütün C vitamini içerisi komple C, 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 gel C. Gel.
C.
C O C.
Ya ama ya.
Onu yesin, onu yesin.
Bir şey söyleyeceğim.
Rüzgar. Efendim.
İçmezse iyileşemez ama gerçekten o zaman doktora gitmemiz gerekiyor.
Kameramanı yesin.
Bence de. Ya zaten şöyle bir şey var. Şu anda ateş olmadığı için doktora gitmedik. Normalde 2 gün hani ateş olsa bile şey yapıyoruz.
Evet. Islak mendil istiyor. Senden istiyor. Islak mendil getir. Koş. Kardeşin hasta, ıslak mendil.
Islak mendil.
Koş.
Islak mendil, ıslak mendil, ıslak mendil.
Elinizi getirin. Biraz soğumuş olur. Soğuk espri yaptım da az önce.
<laughs>
Abla onun için demiyorum.
Islak mendil ateşi yok ki çocuğun, niye? <laughs> Ateşi yok çocuğu, ıslak mendili getirmiş.
Bakın.
Bu kadar buz yaptıktan sonra biraz daha soğusun.
Arkadaşlar aynaya bakın. Cem aynaya bakın.
Rüzgar yapma ne olur, yapma, etkilenme.
Sen bari yapma.
Seni kaybetmeyelim bak ne olur.
Sen yapma. Soğuk espriler girme.
Soğuk espriler yapmayın.
Aynada var sivilce. Çak.
Şimdi ben bir çorba hazırlayayım.
Yes.
Ve o çorbayı Rüzgar'a kim içirsin?
Hı hı.
Tabii ki de Rüya.
Rüya içirsin.
Şifacı ananın yardımcısı.
Hayır ben tek içerim ben. Tek başıma içerim ben.
Ama bir şey söyleyeyim. Normalde içerse ama şimdi hasta olduğun için
Tek başıma.
Evet.
ablan içirsin lütfen.
Ben içireceğim yavrucuğum.
Lütfen.
<laughs>
Ben içireceğim.
Arkadaşlar hasta çorbasının olmazsa olmazı. Birazcık limon sıkıyoruz çorbanın içine.
Hı hı. Hı hı.
Azıcık da karabiber boğazdaki mikrobu öldürsün diye. Azıcık ama o mikrobu alır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Almazsa da artık başka yöntemlerle ben almaya devam edeceğim. Evet, muhteşem çorbamız hazır.
Rüzgar, Rüzgarım.
Rüzgar neredesin?
O kadar çok soğuk espri yaptım ki çocuk soğuktan eridi eridi.
Ne oldu?
Buz oldu eridi.
Gerçekten çok... Ateşi yok bu çocuk, fazla soğuk, fazla üşüyor.
Evet.
Gel.
Anne en sevdiğim çorba.
Evet tabii ki de. Gel bakalım.
Arkadaşlar arpa şehriye gerçekten Rüzgar'ın en sevdiği çorba. Sizin en sevdiğiniz çorba ne?
Aslında ben hiç çorba
Merak ediyorum.
Dur anneciğim.
sevmem ama en sevdiğim çorba budur.
Gel bakalım.
Arpa şehri.
Nasıl? Şöyle geçersen ben sana kolay kolay içirebilirim.
Evet.
Sen de şöyle arkamıza alırsak. Yoksa sen yedir istersen.
<laughs>
Gel yaklaş biraz sana doğru gel.
Ben yediririm.
Gel böyle.
Evet cidden ama mikrop var, acı geliyor.
Acı mı geliyor?
Aha, azıcık.
Bir daha.
Bakalım.
Oh.
Aferin sana.
Baba nasıl benim az önceki şarkım?
Hangisi?
Hani bum bum vardı ya.
Bilmiyorum.
Cing cing bum bum muydu?
Aç
Bilmiyorum.
Yapmış, söylemiştin yani az önce.
bakalım. Rüzgar sana bir şey diyeyim mi? Birazcık karabiber koydum çorbaya.
Görüyorum.
Birazcık da limon koydum. Bütün mikropları öldüreceğimizi düşünüyorum şu anda. Mikroplara savaş açtık.
Like like like.
Aferin sana, aç bakalım geliyor.
Sizleri de like like like.
Güzel bir çorba.
Aşağıda bakın. Şuradaki like butonunu kırmanızı istiyorum <laughs> sizden.
Evet arkadaşlar. Like butonu pro şekilde dövüş yapın.
Telefonu kırma.
Ben bir şey söyleyebilirim. Çorba etkisini göstermeye başladı gördüğünüz gibi.
Dövün, dövün çabuk. Dövün çabuk.
Aç oğlum, aç anneciğim. Aferin sana.
Telefonunuzu kırmayın, dikkat edin.
Son şeyimiz, aksiyonumuz. İçine serum fizyolojik koyduğumuz şey. Ne bunun adı?
Oksijen şey maskesi mi?
Maskesinin tüp.
Hava diyoruz biz ya işte.
Evet, hava makinesinin şeysi, zımbırtısı.
Yani doktor aynen vermişti onu o geniz eti ameliyatında böyle böyle olursa hemen verin diye.
Evet. Aynen öyle. Şimdi bunu hazırladık. Rüzgar Bey sizi böyle alalım. Sahneye alalım sizi.
Rüzgar Bey.
Ne yapıyorsunuz? Bir dakika.
Tamam olur, bekle.
Evet.
Ben doktorum.
Ben bir şey yapacağım sadece.
Bir dakika ben takayım. Ne oldu?
Ne yapacağım?
Ben televizyon izlemeden asla gel.
<laughs>
Ama haklı, şöyle haklı. Çünkü bu 10 dakika 15 dakika falan sürüyor. İnsan sıkılıyor.
Sürüyor değil mi?
Bir dakika, ben doktor.
Bir dakika ben takayım onu, sen makineyi çalıştır, olur mu?
Evet.
Ben doktor.
Geliyor, evet. Evet Rüya Hanımcığım, tuşa basar mısınız? Şurada tuşumuz. Evet.
Ben de basacağım. Hı.
Dur bir kere de ben basayım.
<laughs>
Evet.
Arkadaşlar ne yapmam lazım?
Böyle durman lazım.
Böyle durman lazım.
Hiç nefes alacağım normal.
Bakın arkadaşlar bu normal içi buradan hava veriyor.
Bu arada arkadaşlar bu şey gerçekten hani sık öksüren insanlar için malum artık havamız eskisi kadar temiz değil. Evlerin içi kışın çok nemsiz olduğu için kuru öksürükler bende bile oluyor. Ben dur bir dakika ya, konuşayım öyle. Ben kendim de mesela bazen hiçbir şey yokken bunu alıp arada bir kendime de yapıyorum. Çok böyle öksürük hissettiğim zaman kendime. Bugünlük bizden bu kadar. Rüzgar'ın bakımı devam ediyor olacak. Bize geçmiş olsun diyenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz. Ne oldu ya?
<laughs>
<laughs>
Videomuzu beğendiyseniz.
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye
Görüşürüz
Görüşürüz, hoşçakalın.
bye.
arkadaşlar.